L T R yüz yirmi beş statör değişimi. Radyatörü şuradan şöyle göstereyim. Şu ana şuradan çıkardık. Sonra şu arkadaşı söktünüz. Geldi. Bu da boşa çıktı. Bunun arkasında statör. Şimdi şu kasayı çıkaracağız. Sökme nedeni bu start stop arızası veriyor arada. Arada bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Olursa değiştireceğim. Bakacağım. Büyük bir ihtimal bundan diyor herkes ama. Her şeyi denedik. Bujiyi değiştirdim. En son bu kaldı. Ya da ateşleme bobini de olabilir. Arada çünkü bir de tekleme de yapıyor. Şunu söküp beraber bakalım. Şöyle ilk önce şunları şöyle göstereyim anahtarı da. sekiz cırcırla. Evet, radyatörün oturduğu yeri de söktük. Şimdi hemen bunun arkasında. Şimdi bu kalın, bu kaç kaç. Bu da sekiz. Güzel. Bunu da söküp hemen geliyorum. Şimdi pervaneyi de aldık. Statör arkada. Şimdi şunu tork yardımıyla sökeceğim. Bunu da çektirme var. Şuradaki sensörüm de arızalı olabilir. Tam emin değilim. Çünkü bu dökünce okuyor şu üzerindeki parçaları. Tamam. Şunu da sökelim. Bakalım ne olacak. on sekiz lokma. Bunu da şöyle bir tork yardımıyla sökeceğiz. Sökelim bakalım ne olacak. Evet, şurada bir tane de söktükten sonra nereye gitti? Şu aşağı bir yere gitti. Somunu söktükten sonra şöyle bir pul çıkıyor. Onu çıkarmamız biraz zaman alabilir. Kastırıp şu şekil. Şununla daire çek, çizerek şöyle dışarıya kadar alabilirsiniz bunu. Bayağı uğraştırıyor ama. Şimdi buraya çektirme lazım. Bunu söktürmek için kamadan ayırmamız lazım. Şurada kaması var, görünüyor bak.
Yani servis şunun için, bu statörü değiştirmek için şunu iki bin lira para istedi. Zaten bunu hani beş bin lira fiyat çekti. Ben dışarıdan kendim aldım iki buçuk liraya. Orijinal. Şöyle göstereyim. L T R yüz yirmi beş. Hani şunu söküp alacak. Benden iki bin lira para istedi. Saatine. Bakalım. Aparatı yapabilirsem. Gerekli olan malzeme buydu. Tornada yaptım. Evet. Olay bu. Eski. Bu arkadaşı söktük. Pas. Küf hepsi var. Burada da şey vardı. Onu da ben söktüm. Nerede? Sensörü, okuyucu. Yani şu parça olmadan çektirmeniz. Şurada kama var. Şu parçayı çıkaramazsınız. Bunun içindeki bir diş, yirmi yedi milim bir diş var. Ters diş. Sola doğru dönüyor. Bu da tam tersi. Sağ istikametinde döndüğü zaman saat yönünde kamayı kamadan kurtulmaya yardımcı oluyor. Diğer türlü sakın buraya vurmayın. Bu kranka bağlı. Bozarsınız. Tamirci ağzıyla anlatmıyorum. Ben normal yani elimden geldiği kadar az çok anahtar tutmayı bilen bir kişi yapar diye düşünüyorum. Ben öyle uygun gördüm. Bu şekilde. Biraz uğraştırdı mı uğraştırdı. Evet. Radyatör burada. Bu şekilde. Şimdi geri toplayacağım. Yeni malzememiz burada. Yerlerine taktıktan sonra bakacağız. İlk marşımıza. Görüşmek üzere. Statörü taktım. Sensörü de oturtturdum. Şimdi bu arkadaşı takacağız. İlk önce bir start alalım. Belki almaz. Belki bir şeyleri yanlış yapmışızdır. Şurada gördüğünüz vidalar ve şu sensörü tutan yalama oldu. Ekipman eksikliğinden dolayı. Bunları taşla sprayla kestim. Vida ağzı açtım. Tornavida gibi. Aç kapa yaptım. İşe yaradı mı? Yaradı. Bence bir daha uğraşır mıyım? Uğraşmaya da bilirim yani. Bir daha açacağımı zannetmiyorum burayı. Çok da sağlıklı olacak galiba. Hadi bakalım, tekrardan görüşürüz. Evet, bu şekilde oturttuk. Vidayı yerleştirdik. Şu an Alıyor gibi. Sensör. Okuduğu parça şunlar arkadaşlar sensörün. Motorcu arkadaşlar daha iyi bilir. Ben profesyonel değilim şu an. Neye işe yaradığını bilmiyorum ama şunları okuyarak tamamlıyor. Yeni soket bu. Ve bunun içindekiler. Şu beyinden gelen şu. Bakalım yolda test edeceğim. Hem kesik kesik geliyor hem de start stop arızası veriyordu. Bir daha bakalım. Evet, radyatör suyu kaçtığı için egzozdan şöyle duman atıyor. Bir daha hadi bismillah. Yani normalde şimdi bu şekilde iki defa yaptığı zaman çalışmıyordu. Hay maşallah be. Hay maşallah. Tamamdır, bu kadar. Statör değişimi. Çöp. Yani biliyorum, manyetizması mı bozuldu, neyi bozuk, hiçbir fikrim dahi yok. Ama bundan olduğuna <laughs> yemin edebilirim ki düzeldi yani. Herkese kolay gelsin, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar, iyi günler. Allah'a ısmarladık.